Bugün rotamızı romantik şehir Amasya'ya çeviriyoruz. Birçok şehzadenin yetiştiği ve Ferhat'la Şirin aşkına sahne olan Amasya,
Taşova'ya geldik ve solu Boraboy köyünde aldık. Efendim köyün muhtarına, köy halkına, köyün hamarat güzel kadınlarına teker teker teşekkür etmek istiyorum. Bizi çok güzel karşıladılar. Çok sıcak. Köy fırınındayız. Efendim burada mis gibi kokular var. Bakalım kadınlarımız neler yapıyor. Yanımızda Nurhan ablamız var. Nurhan abla merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Burada olmak çok güzel. Geldik işte Boraboy köyünün, Boraboy Gölü'nün güzelliğini izleyenlere göstermek istedik ve fırına da geldik. Burada kadınlarımızın işte ekmek yaptığını, hamur işi yaptığını duyduk. Biz neredeyiz şu anda tam olarak?
Boraboy köy fırınındasınız.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Vallahi ekmek yapıyoruz.
Hoş bulduk. Evet. Her zaman yapıyor musunuz burada?
Yapıyoruz, yapıyoruz. Her gün, her gün yanar.
Kaç günde bir?
Bazen her gün yanar.
Kaç günde bir? Her gün yanıyor bu fırında.
Evet, evet. Bazen her gün yanar.
Odunlar her gün yanıyor. Her gün ekmek yapıyorsunuz.
Evet, her gün ekmek yapıyoruz.
Peki Nurhan abla böyle imece usulü toplanıp mı yapıyorsunuz?
Evet, sırayla pişiririz böyle.
Ha yani birine yapacağınız zaman hep birlikte yapıyorsunuz.
Şimdi fırını yakarlar, evet, peş peşine beş altı yani hane pişirir.
Ha beş altı evin hamurunu, ekmeğini yapıyorsunuz bugün.
E, ekmeğe pişer, evet.
Evet, neler yapıyorsunuz? Neler var?
Soğanlı yapıyoruz, haşhaşlı yapıyoruz, çökelikli yapıyoruz.
Tamam. Haşhaşlı olmazsa olmaz. Çökelekli, soğanlı.
He, evet, her şey yapıyoruz.
Soğanlı değişik şimdi. Hamurumuz hazır. Hamurumuz mayalı mı?
Evet, mayalı.
Mayalı hamur. İçimizde ne var?
İçinde soğan, salça, biber, karabiber öyle.
Tamam. Baharat falan.
He.
Tamam.
İsteyen kıyma da koyabilir.
Efendim böyle bir iç hazırlamışlar.
He.
Adı ne bunun?
Soğanlı ekmeği diyoruz biz.
Soğanlı ekmek. Sever misiniz?
Pide gibi. Çok.
Yapar mısınız sık sık?
Evet, her ekmek yap yaptığımızda yaparız.
Şimdi haşhaşlı ekmek yapıyorsunuz. Soğanlı ekmek yapıyorsunuz. Peynirli ekmek yapıyorsunuz. Bir de böyle delikli ekmeğiniz var.
Yapıyoruz. Evet, sade ekmeğimiz de var.
Onu yapıyorsunuz. Böyle toplanıyorsunuz. Sohbet muhabbet eşliğinde imece usulü böyle beş altı evin ekmeğini çıkarıyorsunuz.
Evet.
Her gün burada mısınız?
Yok, biz yokuz. Hep bir başka.
Her gün yanıyor diyor.
Biz mesela evet.
Ha, köyün fırını her gün yanıyor.
He. Biz mesela bugün biz pişiriyoruz mahallemiz.
Değişik değişik haneler ekmek yapıyor burada. Kimler var bugün?
Başkası bugün muhtarın hanımı pişiriyor, Yüksel Hanım pişiriyor.
Tamam. Ablam var burada.
Ablam var, o pişirecek.
Ha ha. Tamam.
Arkasından başka yoğuran olursa onlar pişiriyor, sırayla pişiriyorlar.
Oo. Hummalı bir çalışma var burada. Hadi yapalım o zaman. Efendim gürül gürül yanıyor odunlarımız köy fırınında.
Tamam, yapalım hadi bakalım bak. Soğanlarımızı yapalım.
Şöyle Nurhan abla bir yandan yap, bir yandan anlat.
Ha işte böyle yapıyoruz. Hamuru açıyoruz, yoğuruyoruz.
Vallahi çeşit çeşit bakar mısınız?
He. He, böyle.
Kadınlarımızın elleriyle yaptığı mis gibi ekmekler. Aslında böyle böreğimsi falan ama burada ekmek deniyor.
Bak pişi, bak pişince, yiyince görürsün bak ne böreğe, ne ne böreğe benzer ne de bir şey.
Haşhaşlı zaten mutlaka oluyor. Lezzetli mi, güzel mi?
Ben
Bizim Boraboy köyünün soğanlı ekmeği, haşhaşlı ekmeği, peynirli ekmeği, delikli ekmeği hiçbir şeye benzemez diyor Nurhan ablamız.
evet, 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 evet.
Vallahi kadınlarımız yaparsa en iyisini yapar. Bayılıyorum ben böyle kadınlarımızın yaptığı hamur işlerine.
Evet evet biz zaten biz olmasak memleketin anası ağlamış.
<laughs>
Ee, biz olmasak gitmiş memleket elden. Yine biz sahip çıkıyor.
Niye siz olmasanız memleketin anası, kadınlar olmasa erkeklerin hali harap.
İşte evet evet.
Boraboy köyü kadınları çeşit çeşit yöresel ekmek yapıyor.
Muhtarın hanımı orada. Adı ne muhtarın hanımının, çok zor bak. Saliç. Ne demek saliç? Saliç.
Salice de seliş deniyor.
Saliç deniyor. Muhtarın hanımı da böyle pişiriyor ekmekleri. Yani her birinin yaptığı bir iş var. Burada Nurhan ablamızın ablası var. Onu da alayım bakın, onun da sohbeti çok hoş. Tamam, şimdi soğanlı ekmeklerimizi attık. İsim ne?
Şimdi çok çok elikli.
Şaziye.
Şaziye abla nasılsın?
İyiyim, teşekkür ettim. Siz nasılsınız?
Şöyle bir dön, yüzünü görsünler.
Evet.
Nasıl güler yüzlü. İyiyiz iyiyiz.
Evet. Allah hep...
Köyünü bir anlat. Boya boy köyünü.
Boraboy çok güzeldir.
Boya boy dedim ya. Boraboy.
<laughs> Evet, Boraboy.
Vallahi bazen şaşırıyor.
Evet.
Şimdi Boraboy köyüne, Boraboy gölüne aslında Borabay diyenler var. Yalan yok, arada kaçıyor böyle Borabay ama Boya boy nereden çıktı?
Evet. Evet, diyen var, döndüremiyorlar. Evet.
Boraboy köyü çok güzel.
Evet, çok güzel. Yerleşim yerimiz çok güzel.
Köyünüzü bir anlat. Neler var köyde?
Her şey var köyde. Ne edersen o olur, yerişir.
Tamam.
Yani bağı, bahçesi, meyvesi meşhurdur.
Ne yetişiyor?
Ne dikersen alma, armut, bamya da var, bamya da var, mısırı da var.
Bamya? Bamyanız ünlü. Yapıyor musunuz bamya bol bol?
Evet. Ben yapamaz oldum, yapıyorduk o bamyacı.
Ben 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 bamyacı ben.
Sen bamyacı buradaymış, Nurhan ablaymış.
Ben yapamıyorum, ben yaşlandım artık.
Bamyacı ben.
Nesini yapıyorsun bamyanın?
Her şeyini yapıyor.
Yemeğini, çorbasını.
Yaptım bak ben size şimdi.
Var mı sizin bamyanız böyle bahçeniz, bağınız falan? Var.
Var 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 var.
Herkesin var mı burada?
Var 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 var.
Halkın önemli bir geçim kaynağı bamya.
Herkesin vardır. Var.
Bamya da pahalı valla.
Kuru bamyayı da bulamadım size. Kuru bamya pişirmeye.
Niye bu? Aa!
Olanlarını sattık. Sattık hep bamyaları.
Ay bir dakika.
He.
Taşova Türkiye'de bamyanın ana vatanı, cenneti bamyasıyla ünlü. Çiçek bamyasıyla çok lezzetli. Türkiye'nin her yerinden, her yerine buradan bamya gidiyor. Ve burada bamya kalmamış. Bamya yapmadınız mı bize?
Yaptım yaptım.
Ha yaptın.
Yaptım. Ke he, yaptım.
Ha tamam, kurusu yok. Kurusu yok.
Kurusu yok.
Bamya nasıl kalmaz? Bamyanın cennetindeyiz artık. Burada da bamya bulamayacaksak.
He, he, yaptım.
Şimdi sen ne yaptın? Peynirli yaptın mı?
Evet şimdi attık fırına peynirli.
Vallahi biz seninle konuşurken peynirliyi yapmış.
Aha yapayım bak. Aha.
Şöyle peynirliyi de yapsın. Arkasından haşhaşlıyı da yapsın. Bir de delikli ekmek yapalım. Onların hepsini fırına atalım.
Bamya da yaparız. Bizim burada yok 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 yoktur.
Ay, ay ne bileyim bamya kalmadı deyince.
Ne ekersen o olur.
İn...
Mani benim ezberim, kan
Aha.
Gel bir dakika bir dakika bir dakika.
ağlıyor gözlerim.
Hı.
Bir dakika şimdi. Nurhan ablanın ablası. Evet.
Mani benim ezberim, kan ağlıyor gözlerim. Yarim gitti gurbete, geli deyin gözlerim.
O çok, o çok, o çok.
Nurhan abla sıra sende. Sıra sende hadi.
İn, in deriye deriye topla çakıl taşları. Senin yerle benim yer okul arkadaşları. İndim derede durdum, bir çift güvercin vurdum. O da Allah vergisi. E, unuttum hadi bak, o da Allah vergisi.
<laughs> Unuttun mu?
Hastayım hasta, vallahi hastayım.
Hayır. İyisin iyisin. Bomba gibisin.
Ben hastayım.
Bomba gibisin.
Taş.
Haşhaşlı ekmek, soğanlı ekmek, çökelekli ekmek, peynirli ekmek, delikli ekmek. Hamurumuz aynı, değil mi?
Hı, aynı aynı.
Aynı hamurdan. Bakın alternatif lezzetler ortaya çıkarmış kadınlarımız.
Aynı hamur.
Ya şimdi kadınlarımız Türkiye'nin her yerinde çok hamarat, çok güzel yemek yapıyorlar ama köy kadını başka. Niye öyle yapıyorsun Nurhan abla? Neden deliyorsun ortasına?
Biz, biz delikli yaparız. Öyle normal şeyi yiyemeyiz. Bizim yani geleneksel oldu molası.
Kaç yıllık
Biz bildik bileli, ben altmış yaşıma geldim.
sizin ekmeğiniz bu?
Ben evet geleneksel ekmeğimiz budur yani.
Geleneksel ekmeğiniz bu.
Biz ha topul da yaparlar, pide de yaparlar.
Yıllardır yapılıyor.
Yiyen her şeyi yapar.
Sür sür yumurtayı sür.
Ha, her şeyi yaparlar yani.
Hepsinin üstüne yumurta sürülüyor. Fırından misler gibi çıkıyor. Kokular saça saça. Of, çok güzel. Çok güzel ya. Evet, gerçekten insanın burada iştahının açılmaması mümkün değil. Ancak Nurhan ablamız sabahın erken saatlerinde kalkmış, biz geleceğiz diye güveçlerle çeşit çeşit yemek yapmış. Buraya özgü yöresel yemekleri yapmış. Nurhan abla hakkını helal et, yorduk seni.
Helal olsun, ne demek?
Ellerine emeğine sağlık.
Sağ yok teşekkür ama bir şey değil, ne demek?
Efendim şöyle kenara çekilelim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın burada görüntü şahane. Ekmeklerimiz sıcak sıcak. Hepsi mis gibi kokuyor. Ne yaptın Nurhan abla, ne yaptın şimdi?
Kapak.
Orada ne var?
Bu yöresel köy dolmamız.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım, dayanamam ben ona. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Tabak getirin de koyalım.
İçinde ne var?
Ee, yarmamız var, e, barbunyamız var, yağımız, kemiğimiz var.
Tamam. Tamam. Alalım şöyle. Tamam.
E, şu kepçelerden alaydık ya.
Tamam, al. Efendim şimdi Amasya merkezde bakla ile yapılıyor.
Buyurun.
Burada fasulye ile yapılıyor.
Evet, biz fasulyeyle yapıyoruz.
Dolma fasulye ile yapılıyor. Vay, çok sıcak bu, ağzım yanmasın.
Bir al bir...
Oo, güveç de vallahi lokum gibi olmuş.
Hmm. Evet.
Şöyle bir parça alacağım. Buranın sarmaları çok değişik. Böyle fasulyeli, baklalı. Bu zeytinyağlı da yapıyorsun ama bugün böyle yapmışsın.
Zeytinyağlısını da yaparız ya.
Çok güzel olmuş. Hmm. Şahane, efsane. Tamam. Bunda ne var? Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Bakın, afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Burada da yöresel yer pancarımız var.
Yer pancarı.
Tabak.
Yetişiyor mu pancar burada?
Evet, kendi, kendiliğinden olan bir şey o.
Allah'ın vergisi.
Evet, Allah'ın verdiği bir ot.
Pancar bakın bol bol yetişiyor. Şöyle tabağımız geldi. Vallahi burada bayağı telaşımız var. Yemekler şahane. Efendim pancar.
Kaşık, kaşık oradaysa.
Tamam şöyle. Onu da hemen tadına bakalım. Çok güzel, hafif.
Evet, ot yemek yani.
Ben severim sebzeyi. Çok güzel. Gayet lezzetli. Acaba burada ne var?
Keşke.
Acaba burada ne var? Aa, söyleme, sürpriz yapayım dedim. <laughs> Ta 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 tam. Evet efendim, keşkek. Buranın olmazsa olmazı. Şöyle karıştırayım mı?
Dibinde karıştır, karıştır, karıştır.
Nurhan abla.
O da işte yöreselimiz.
Güveçlerimiz.
En önemlisi bamya.
Bunda bamya. Tabii bamya.
Bamyamız.
Bamyasız olur mu? Bamyasız olur mu? Burası Taşova. Tam bir lezzet şöleni, tam bir yemek şöleni, tam bir yemek ziyafeti. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun ne demek.
Sizi yorduk.
Boraboy Gölü'nün eşsiz güzelliği büyülüyor. Boraboy Gölü şehirde en çok turist çeken yerlerden biri.
Değerli izleyenler, Belma Belen'le geziyoruz. Şehzadeler şehri, Aşıklar şehri Amasya'da tüm hızıyla devam ediyor. Peki şu anda neredeyiz? Efendim Amasya'da şimdiki durağımız Taşova. Taşova deyince hepinizin aklına eminim lezzeti dillere destan, coğrafi işaret almış çiçek bamyası gelmiştir. Evet, Taşova'nın çiçek bamyası çok ünlü. Efendim şu anda Amasya merkeze altmış kilometre mesafede bulunan Boraboy Gölü'ndeyiz. Taşova merkeze mesafemiz yirmi kilometre. Değerli izleyenler, Yeşilırmak'la birlikte Boraboy Gölü Amasya'nın turizm vitrinini süsleyen ve Amasya'nın doğal güzelliğini yansıtan mükemmel bir göl. Evet, eşsiz bir güzelliğe sahip. Aslında kartpostalı andıran müthiş görüntüler var. Hem yaz aylarında hem de kış aylarında. Kış ayrı güzel, yazı ayrı güzel. Değerli izleyenler, burası bir heyelan gölü. Toprak kayması sonucunda işte yağmur kar sularının eklenmesiyle oluşmuş bir e, krater gölü, bir set gölü e, ve içerisinde yayın, sazan ve kerevit bulunuyor. Amatör olta balıkçılığı yapılıyor ve Boraboy Gölü'nün etrafı ormanlarla kaplı. Efendim aslında yaz aylarında e, burası çok daha güzel oluyor. Mevsim kış malum ve burası yemyeşil bir görüntüye kavuşuyor. Ve efendim burada bungalov evler var. Boraboy Gölü'nün eşsiz güzelliğine karşı dinlenmek, şöyle hafta sonunuzu geçirmek isterseniz konaklayabileceğiniz bungalov evler de mevcut. Evet efendim, burası Amasya'ya geldiğinizde gezi rotanızda mutlaka olmalı. Dediğim gibi Taşova ilçesine bağlı Boraboy Gölü, sizlere Amasya'nın doğal güzelliklerini göstermek istedik. Tabii Amasya merkezde Yeşilırmak çok önemli bir sembol. Ancak Taşova ilçesinde bulunan Boraboy Gölü de doğal güzellikler anlamında gerçekten inanılmaz etkileyici ve Amasya'ya geldiğinizde gezi rotanızda mutlaka olması gereken bir yer.
Amasya'da huzurun adresi Boraboy Gölü cezbediyor.
Efendim Boraboy Gölü'nün eşsiz güzelliğinde, yemyeşil ormanların içinde, tertemiz havada şöyle keyifli bir doğa yürüyüşü mutlaka yapmalısınız. Burada çok güzel seyir terasları var, köprüler var. Efendim Boraboy Gölü'nü ve ormanları, yemyeşil ormanları tüm güzelliğiyle şöyle tepeden kuş bakışı görmek isterseniz yürüyerek çıkabileceğiniz iki tane seyir terası var. Evet, burada biraz önce Bulunduğumuz yerde alçak bir seyir terası vardı. Ancak yukarıda yürüyerek çıkabileceğiniz iki tane seyir terası var. Oralarda da manzara mükemmel. Efendim buraya geldiğinizde o seyir teraslarına da mutlaka çıkın. Ve şu anda bulunduğumuz köprünün ismi Ferhat'la Şirin Köprüsü. Efendim Ferhat'la Şirin'in aşkına sahne olan Amasya'dayız. Amasya'nın Taşova ilçesindeyiz ve Boraboy Gölü'nde bulunan bu ahşap köprüye Ferhat'la Şirin Köprüsü ismi verilmiş. Çok da güzel olmuş. İşte aşıklar, çiftler buraya geliyor ve e, bu köprüde keyifli keyifli yürüyüş yapıyor, fotoğraf alıyor, video alıyor. Aman Allah'ım, böyle fotoğraf almak için, video almak için o kadar çok manzara var ki, o kadar çok güzellik var ki. Evet efendim, Amasya, Yeşilırmak, şu anda bulunduğumuz Boraboy Gölü ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor, eşsiz manzaralar sunuyor. Aslında Amasya'nın genelinde hem tarihsel anlamda hem doğal güzellikler anlamında bu eşsiz manzaralara tanıklık etme imkanına sahipsiniz. Evet, Amasya'nın doğal güzelliğini yansıtan müthiş bir yer, Boraboy Gölü.
Ve şimdi de mis gibi doğada yöresel patlıcan pehli yapıyoruz.
Değerli izleyenler, şu anda çok ama çok güzel bir ortamdayız. Efendim Amasya'nın Taşova ilçesinde Boraboy Gölü'ndeyiz. Ahmet'le birlikteyiz. Aslında sosyal medyadan, Instagram'dan bilenler bilir. Çok sayıda takipçisi var. Doğada çok güzel yemek çekimleri yapıyor Ahmet. Efendim Amasya mutfağına özgü coğrafi işareti almış nefis bir yemek yapıyoruz. Aslında Şehzadeler şehri Amasya'da şehzade yemeği yapıyoruz. Patlıcan pehli yapıyoruz. Ahmet merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Hava bugün çok soğuk.
Evet, çok soğuk.
Aslında dün geldik Amasya'ya. Dün böyle biraz güneş vardı ama şu anda çok soğuk ve Boraboy Gölü de oldukça yüksek bir noktada. İşte asırlık ağaçların altındayız ama manzaramız şahane.
Evet, şahane.
Keyfimiz yerinde değil mi? Hava soğuk olsun.
Yemeğimiz çok güzel.
Yağmur yağmadığı sürece sorun yok. Şimdi patlıcan pehli.
Evet.
Buranın olmazsa olmaz yöresel yemeği.
Evet, evet. Coğrafi işaretli yemeğimiz.
Tamam.
Ee, Osmanlı'da, tabii Amasya'da Genellikle düğünlerde, bayramlarda bu yemeğimizi genellikle yapıyorlar.
Çok mu seviyorsunuz? Evet.
E, onun haricinde de zaten coğrafi işaretli bir yemeğimiz, e, bir de Şehzadeler Şehri e, ismiyle de, yani e, Şehzadeler zamanında da yapılan bir yemek.
Evet. Evet.
E, ta Selçuklu'dan, Osmanlı'dan günümüze gelen bu eşsiz lezzeti sizlere de yapacağız.
Yani Selçuklu'dan, Osmanlı'dan günümüze uzanan, unutulmayan, unutturulmayan nefis bir yöresel yemek.
Evet. Evet.
Amasya halkı patlıcan pehliği çok seviyor. Ahmet hemen başlayalım.
Evet.
Yağmur yağdı yağacak.
Evet.
Ne yaptın şimdi?
Şimdi yemeğimizi ilk önce kuzu kaburgayla yapılan bir yemek.
Tamam.
Ee, kuzu kaburgalarımızı ilk önce yağda mühürlüyoruz.
Tamam.
Daha sonra da e, suda haşlıyoruz.
Evet.
E, şimdiki aşaması da e, bunları tepsiye dizeceğiz. E, patlıcanlarımızı, biberlerimizi de e, mühürledik. Şeyde, yağda kızarttık.
Kızarttık. Tamam.
Evet. Kızarttıktan sonra bunların hepsini e, tepsiye dizdikten sonra üzerine domates, baharatlarını ekleyip tabii.
Hadi o zaman başlayalım. Bir yandan yapalım, bir yandan görelim.
Tabii.
Efendim yemeğimiz şahane. Şehzade yemeği yapıyoruz. Boraboy Gölü'nün mükemmel güzel. Şimdi Boraboy, Borabay böyle karıştırıyor herkes aslında.
Evet, evet.
Ben de böyle arada Borabay diyorum. Ama Boraboy Gölü. Boraboy Gölü'nün eşsiz güzelliğinde asırlık ağaçların altında tertemiz havada patlıcan pehli yapıyoruz. En kötü günümüz böyle olsun. Daha ne olsun değil mi Ahmet?
Tabii ki de en kötü günümüz patlıcan pehli olsun.
Şimdi tepsiye patlıcan pehlinin dizilişi mükemmel.
Evet. Evet, dizilişi. Ee, evet.
Hem göze hem damağa hitap edecek şehzade yemeğimiz.
Şimdi baharatlarımızı koyuyoruz. Ee, baharatlarımızda da aslında normalde bu e, sadece şey konuluyor buna. Karabiber ve tuz.
O kadar rüzgar var ki uçuyor.
Evet, rüzgar, rüzgar şöyle elime, elime alayım bahar.
Kekikler. Kekik miydi bu?
Evet, bu kekik. Şimdi kimyonumuzu atıyoruz.
Tamam.
İşte bunlar artık yorum oluyor.
Oo.
Yani yemeği yapan şefimiz kendi yorumunu da yemeğe katabiliyor.
Ahmet çok güzel yorumladın. Harika oldu.
Bizim de yorumumuz bu şekilde.
Görüntü çok güzel.
Evet, şöyle.
Yemek yapmak bir sanat. Görüntü çok önemli.
Evet.
Etin piştiği su. Of of of. Evet şimdi ne zamanı?
Şimdi e, bunu güzüneğimize alacağız.
Pişirme zamanı. Tamam, kuzinemiz yanıyor.
Odun sobasındaki sobamıza.
Ay ısınayım vallahi dondum.
Evet, sobamız yanıyor şu anda.
Dondum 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 dondum.
Sobamız yanıyor. Daha öncesinde yaktığımız sobamıza.
Şöyle bir ağır ağır gösterelim.
Evet.
Şöyle patlıcan pehlimizi kuzineye verelim.
Yaklaşık bir saat, kırk beş dakika bir saat aralığında domatesler ölene kadar pişecek.
Domatesler hemen ölür. <laughs> Patlıcanımız, etimiz zaten pişmişti.
Yani bu soğukta. Evet, pişmişti, evet.
Efendim odun ateşimiz gürül gürül yanıyor. Çay mı bu?
Evet, çayımız da var.
Çayımız da dem oldu mu?
Tabii çayımız oldu.
Ahmet vallahi donduk. Sen bana ver bir çay.
Tabii bardak alabilirsek.
<laughs> Bir bardak çayın kırk yıl hatırı vardır.
Evet.
Oo, çok güzel demlenmiş tavşan kanı. Benim de yemeğin üstüne en sevdiğim aktivite taze demlenmiş çay içmek. Ama taze olacak. İnanın bayat olsun bir lokma almam ağzıma. Evet, kokusundan, görüntüsünden anlarım. Osman Bey. <laughs> Şahane. Efendim patlıcan pehlimiz pişsin. Biz de bu arada içeride ısınalım, çayımızı alalım.
Evet, evet.
Bungalov evler var. Oraya doğru gidelim. Ondan sonra patlıcan pehlimizi kuzineden alalım. Pişmiş bir şekilde. Son görüntüsü nasıl? Şehzadelerin ağzına layık. Aslında hepinizin ağzına layık şehzadelerin çok sevdiği patlıcan pehlinin bakalım son görüntüsü nasıl olacak? Az sonra. Şimdi nasıl yiyeceğiz bunu? Tabii ki Ahmet şöyle ekmeğimizi bölüp bandıra bandıra yemek lazım değil mi?
Evet, evet, evet. Banmamız lazım. Özellikle de suyuna banmamız lazım.
Hadi o zaman yapalım.
Yağına ve suyuna tabii ki de.
Nasıl yeniyorsa usulü neyse öyle yiyelim. Can dayanmaz şu anda, herkesin canı istiyor. Herkes burada olmak istiyor.
Evet.
Efendim keşke burada olsaydınız da hepinize ikram etseydik.
Şöyle siz de alın.
Aman aman ne şanslıyım ben şu anda, cennetteyim valla. Şimdi etin suyu, patlıcanın, biberin, domatesin suyu.
Evet.
Sarımsak yoktu değil mi?
Evet, bunlar sarımsak konulmuyor. Evet.
Kullanmıyorsunuz. Tamam. Şöyle bakalım. Ne kadar lezzetli. Ne kadar lezzetli.
Evet, çok güzel.
Sebzenin tadı var, etin tadı var, doğanın tadı var, tertemiz havanın lezzeti patlıcan pehlimize yansımış. Senin ustalığın, sevgin. Vallahi bravo.
Şöyle etimizden de gösterelim.
Harikasın. Hmm.
Şu şekilde.
Göster göster Ahmet.
Kuzu kaburgalarımızı özellikle.
Şahane. Efendim işte Amasya'nın şehzade yemeği patlıcan pehli. Ahmet'in ellerine sağlık. Yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun.